Meclise göndererek ve e, il başkanımızı da Allah'ın izniyle siyasi tarihe kaydettireceğiz. Bunun için konjektür müsait, matematik müsait. Her şeyden önce biz inandık buna. Allah'ın izniyle e, il başkanımızın desteğiyle, sizlerin desteğiyle, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, Bilecik'te de ikiye alacağız. Türkiye'de de rekor oylarla Cumhur İttifakı'nın iktidarını millete hizmet vesilesi kılacağız. Bunun için de e, inancımız da tam, zerre kadar da bundan bir şüphemiz yok. E, tabii ki böyle bir süreçte e, biz bundan geri duramazdık. E, bu, bu kadar Cumhuriyet tarihinin, belki Türk tarihinin en e, mühim seçimlerine girdiğimizde bizim üzerimize düşen bir yük vardı, bir sorumluluk vardı. Bu konuda da e, sağ olsun e, il başkanımızın da ten, tensipleriyle, genel merkezimizin tasvirleriyle böyle bir e, yola girdik. Sizlerin de desteğiyle inşallah bunu nihayetlendireceğiz. E, Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Bu vesileyle de yüz yılın felaketinde kaybettiğimiz kardeşlerimize e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza e, acil şifalar diliyorum. Allah'ın izniyle bu bölgeleri ayağa kaldıracak, Türkiye'yi ayağa kaldıracak.